Merhaba arkadaşlar, Jurrasic Craft'a hoş geldiniz.
on dakika sadece shorts yapmayacağım.
Bugün Brawl Stars'ta arkadaşım on bir K olmasına yardım ediyorum.
Ha.
Evet. En son Brawl Stars videomda on bin kupa olmuştum kuzenimle beraber.
Uzun bir video.
Herhalde onu yüklemiştim YouTube'a, hatırlamıyorum. Şimdi ise arkadaşım on bir K yapacağız. Şu an yirmi dört K kupayım ben.
<coughs>
iki yıl önce falan on bin olmuştum ben herhalde. Arkadaşlar oyun biraz yavaş olabilir. Kanka benim oyun biraz yavaş şu an.
Oraya geç.
Tam oynayamayabilirim. Tamam.
Hmm. Aga be.
Edgar doldu zaten.
Kaç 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 kanka kaç. Şey agro oynama. Tamam altında işte. Vur vur. Direkt vur. I am var. Tamam. Tamam iyi. Aa çok acıyor.
Aldım.
Çok iyi ya. Aga be çok iyi.
Aha Edgar.
Edgar. Oğlum benim ultisim var.
İyi.
Ya hmm, pardon.
Kanka gitti ulti ya. Aa Edgar da yok.
Ben bokum.
Gelecek şimdi bu. Aha, dur dur kanka.
Kaçıyor.
Ben Mortis'e gidelim önce bence.
Ben, e, ben, ben de ultisi olsun. Tamam çok iyi. Aa kaç. Tamam iyi. Güzel kaç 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 kanka.
Kanka aksesuar gitti ya.
Aa, şey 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 hmm, solda var Bibi.
Arkadaşlar. Aksesuar gitti, dur.
Ya nasıl ultisi? Kaç. Kanka pardon. Kanka çok pardon.
Bir şey olmaz.
Tamam güzel. Artı iki kupa. Son eli. Direkt ortaya geç. Ortaya geç. Çünkü ben ölüyorum. Beş kişi öldürüyorum.
Dur aksesuarla ortaya alabilirim aslında ya.
Beş kişi de değil de şey.
Ha, ben aksesuarla ortaya alabilirim.
Böyle. Aa, iki takım. O üç takım oğlum. Ortada üç takım var. Tamam güzel.
Aldık lan ortayı.
Oo nice. Aldık aldık. Ben şimdi öldüreceğim onu.
Kanka şimdi Piper bize odaklanacak.
Tamam. Tamam güzel.
Hoppa güzel kanka, çok güzel.
Oğlum çok hızlı. Aa kaç kaç. Kaç kaç.
Oyunum dondu ya.
Aa nasıl?
Oyun dondu kanka.
Kanka şey. Tamam güzel.
on bir K olmana ne kadar kalmış bakalım hemen. Aa çok az.
elli.
İnşallah on dakika içinde yapabiliriz. Video çok uzun sürmesin. Daha uzun zamandır video.
Yok on. En fazla on yani yaparız.
İnşallah.
on videosunu.
İnşallah.
İnşallah. Kanka sen de bir şey istersen şey var ya yani mesela Rangway Boy, Rangway Boy.
Evet.
İşte Mythic yaparız. Biliyor musun Rangway Boy? Ben direkt ortaya, sen git, sen git.
Dur ortaya gidelim.
Gelme, gelme.
Kanka ben geleyim, orta önemli.
Ben son. Ya nasıl ultisi şey yapamadım, kaç.
Bak dedim kanka, orta önemli yani.
Ay yok sadece sen, sadece sen, sadece.
Tamam ben kaçıyorum artık.
Güzel.
Şurada altta iki yük görmüştüm, onları alayım.
Yok kaçma, kaçma. İstersen alta git, alta.
Altta iki yük gördüm, onları alacağım ben.
Ben şey. Oğlum kanka. Oğlum sen de bak. Nasıl öldürdü lan? Oralet.
<laughs> Kanka Kenji'nin şeyi var, niye direkt ultini attın? Kenji'nin kalkanı vardı, çok çok az vurursun.
Evet ya unutmuşum. Direkt vuracaktım ya, unuttum.
Önce vurup sonra ulti atacaktın.
Evet ya unutmuşum.
Evet. Şimdi.
Shelly'nin ultisi hiçbir şey yapmıyor Kenji. Oo. Ya az kalsaydı çıkacaktım. Benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Oy! Ne oluyor?
Of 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 güzel.
Şimdi şey.
Ha, Kenji çok güzel ya. Bir de ultiyi tutturabilsem. Ulti atmakla çok kötüyüm ya.
Bu, bu gerçek içinde var. İçinde var.
Bira bira bam bira bam.
Öldürürüm. Tamam güzel.
Aha yedi yüz dokuz kupa Kenji'm. Kite sprey çıktı.
Son kırk kupam.
Hadi ya, çok az kaldı. Ben de kanka ben de otuz.
Kanka çabuk olalım. Direkt şey ortaya geçelim, öldürelim.
Tamam. Kanka benim de otuz sekiz rank yapacağım ben Kenji'yi yakında.
Hızlıca. Aa.
Ben Kenji'yi bin kupa yapsam aslında sezon kupası kasacağım.
Ben de şey, ben de ellinci yapıyorum. ellinci rank.
Ya Frank'i bir bin yapsam sezon kupası yapacağım da olmuyor ya. Frank kötü.
Frank iyi bence. Ben seviyorum Frank'i.
Tamam. Aa kanka Cordelius sıkıntı yalnız.
Direkt ortaya geçelim. Sıfır takım var ortada.
Yo var.
Yok. İyi. Güzel. Direkt vurdum. Aferin. Çok hızlı.
Oh oh oh.
Çok hızlı geçelim. Güzel. Direkt şey ya takımlara. Tamam, çok hızlı oynuyoruz.
Aha. Surge kanka, kanka Surge benden intikam alacak. Aa, ama iki Surge vardı ya. Seviyorsan acı.
Oy çok iyi. Direkt bas. Bir daha. Kanka çok hızlı oynuyoruz.
Kanka on bir bin yapacağız seni bugün.
Oo, çok inç. Ben şey Timur'u belki geçerim.
Timur kaç kupaydı ki?
on bin sekiz yüz.
Ha. on bin sekiz yüz mü?
Evet.
Kanka geçmişsin ki sen Timur'u.
Az kalsaydı şey geçeceğim. Kanka bende bas var. Kanka bende bas var.
Kanka dur, şu an ben diğer yükleri almaya gideceğim.
Kanka bende problem var.
Aa Leon. Leon var kanka.
Bende büyük problem var.
Leon var. Ya ben ortaya gitmeyi unuttum başlangıçta ya.
Kanka dur. Dur dur. Altında sekiz. Kaç kanka kaç kaç. Lütfen Frank var.
Anam.
Tamam. Bu ger gerçek değil.
Hmm, kandım ya.
Oğlum kaç kişi var?
Of of. Dojladım.
Kanka sakin ol. Kanka nasıl ultisi basamadım. Kaç kanka kaç. İleri. Hmm.
Oğlum ya.
Orada oynasaydım. Tamam iyi.
Kaç kupa kaldı ya senin?
Son otuz kupam.
Aa iyi.
Kanka on dakikadan şey fazla olur.
Direkt ortaya gitmeyi unuttum ben.
Allah. Hoppa. Ben de elime bileklik aldım, oynuyorum kanka. Arkadaşlar şu an otuz kupa sonra büyük ihtimalle video bitecek. dokuz dakikadır kayıttayız. Evet tamam. Aa, orta bizim mi lan?
Bana da orta... A Ems var.
<laughs> Ya aksesuarımı bastım yanlışlıkla. Sarışın.
Sen al kanka.
Tamam.
Güzel.
Oo.
Eksi bir takım.
Tam bu maç da kazandı. Yani kupa cezası kestik adama.
Ya kanka oynayamadım.
Adam kit mi var?
Şey kit var.
Nerede?
Yukarıda var. Ay, evet kit var.
Ya sana atlamaya korkar o.
Bas. Çok iyi.
Allah! Edgar çıktı.
Kanka kaç. Şu takımız.
Aldım Edgar'ı. Oğlum oyunum yavaş ya. Çok yavaş oyun.
Kanka. Kanka oynayamıyorum. Ben seni bekliyorum.
Fark ettim, oynayamadım kanka. Şu an sıkıştık çünkü.
Tamam çok iyi.
Or Hı hı.
Aa, sen, sen galiba goodbye.
Niye? Kanka dur.
On, oha on bir.
Nasıl oldu lan on bir? Kaç? Tamam. Allah.
otuz rank.
Allah.
otuz rank. otuz rank kanka. otuz rank.
otuz yedi rank. yedi yüz elli kupa yapmam lazım şu Kenji'yi.
Şimdi yirmi beş. Şimdi, şimdi sana yirmi beş rank yapacağız.
Kanka yirmi beş rank kolay artık ama. yirmi beş rank değil ki kanka. Şu an otuz yedi rankım ben.
Ya biliyorum biliyorum.
Eskiden yirmi beşti o.
İşte eskiden yirmi beş sana yapacağız. Son üç oyun ve bitiyor. dört.
Kanka video on bir dakika oldu.
Tamam. Aga be. Bas var yukarıda. Görüyor seni.
Power, İman power.
Kaçıyor.
Sadece durma devam. Kanka ortayı kaptırdık. Dur.
Tamam elleme. Elleme elleme.
Hmm, tamam. Bitsin videosu. Bitsin.
Tamam. Arkadaşlar yapamadık. Büyük ihtimalle ikinci videoda yaparız. Bay bay.